Japonya'nın güneybatısındaki Okinawa eyaletindeki Naha'da bulunan on birinci Bölge Sahil Güvenlik Karargahı'na göre Çin'e ait gemiler karasularını ihlal etti. İhlalin ardından Japon savaş gemileri bölgeye gönderildi. A B D ise iki hafta kadar önce savaş uçaklarıyla gövde gösterisi yapan Çin'in sinir uçlarıyla oynayarak çok riskli bir hamle yaptı ve savaş gemisini tartışmalı karasularına soktu. Doğu Çin Denizi gece saatlerinde Çin-Japonya gerilimine sahne oldu. Çin sahil güvenliğine ait iki gemi yerel saatte sıfır dört kırk beş sularında Doğu Çin Denizi'ndeki tartışmalı Senkaku Adaları'nın etrafında Japonya karasularına girdi. Gemiler Minami Kojima Adası'nın yaklaşık yirmi iki kilometre güneyinde yerel saatte sıfır dört elli iki civarında avlanan Japon balıkçı teknelerine yaklaştı. Bölgeye Japon fırkateynleri sevk edildi. Kyodo Ajansı'na göre Çin'e ait iki diğer gemi de Senkaku Adaları'nın etrafında Japonya karasularına yakın mesafede seyretti. üç Kasım iki bin yirmi seçimlerinde A B D Başkanlığına seçilen Joe Biden'la on iki Kasım'da telefonda görüşen Japonya Başbakanı Suga Yoshihide tartışmalı Senkaku Adaları'na yönelik destek sözü almıştı. Suga sonrasında yaptığı basın açıklamasında Biden'a bölgesel barış ve refahın sağlanmasında Japonya-A B D ittifakı vazgeçilmezdir ve güçlendirilmelidir dediğini aktarmıştı. Ocak sonunda A B D'li mevkidaşı Lloyd Austin'la gerçekleştirdiği telefon görüşmesi sonrası basın mensuplarına konuşan Japonya Savunma Bakanı Kishi Nobuo da Güney ve Doğu Çin Denizi'nde statükoyu değiştirecek tek taraflı teşebbüslerin karşısında durulmasında anlaştık ifadesini kullanmıştı. Son haftalarda iyiden iyiye yükselen tansiyon karşısında A B D geri adım atmayacağını, tam tersine gerginliği körükleyeceğini belli eden bir adım atarak Çin'e adeta rest çekti. A B D donanmasına bağlı U S S John S. McCain muhrip gemisi Çin'in hak iddia ettiği Şişa, Paracel adalarının karasularına girdi. Donanmadan yapılan açıklamada U S S McCain muhrip gemisi uluslararası hukuk kapsamında Şişa adalarının yakınlarında seyir ve serbest geçiş haklarını kullandı. Bu serbest geçiş operasyonu Çin, Tayvan ve Vietnam tarafından barışçıl geçişlere konulan kanunsuz sınırlamalara karşı koyarak uluslararası hukukta tanımlanan denizlerin serbestçe ve kanunlara uygun şekilde kullanma haklarını ayakta tutuyor değerlendirmesinde bulundu.
Bölge ülkelerinin Güney Çin Denizi'ndeki adalar üzerindeki kanunsuz haklarını gerekçe göstererek deniz yetki iddiasında bulunmalarının bölgede serbest ticaret ve dolaşımı tehdit ettiğine dikkat çekildiği açıklamada, A B D iddia eden her kim olursa olsun dünyada hakkından fazla deniz yetki alanı iddialarına karşı çıkıyor ifadelerine yer verildi. A B D donanması daha önce de bu tür adımlar atmıştı ancak Başkan Joe Biden döneminde bu operasyon ilk kez yapıldı. Çin, bin dokuz yüz kırk yedide yayınladığı haritayla egemenlik ihtilaflarının yaşandığı Güney Çin Denizi'nin yüzde sekseni üzerinde hak iddiasında bulunuyor. Yeraltı kaynakları açısından zengin bölgede Çin, başta Filipinler olmak üzere Vietnam, Brunei ve Malezya'nın da bulunduğu komşu ülkelerle egemenlik tartışmaları yaşıyor. Pekin yönetiminin Güney Çin Denizi'ndeki adalara üs inşa ederek egemenlik hakkı iddiasına bölge ülkelerinin yanı sıra A B D de karşı çıkıyor. A B D, bin dokuz yüz doksan altıda Çin'in Şişa adaları ile arasındaki boğazı kıta sahanlığına dahil etmesine itiraz etmişti. Ancak A B D ile Çin arasında yaşanan askeri gerginlikler Biden göreve geldiğinden beri ciddi seviyede artmış durumda. P L A Güney Harekat Merkezi Komutanlığı Sözcüsü Hava Kuvvetleri Kıdemli Albay Tian Junli yaptığı açıklamada A B D'ye ait savaş gemisinin bugün izinsiz olarak Çin'in Şişa Adaları karasularına girdiğini belirtti. Tian Junli söz konusu adımı kınarken Güney Harekat Merkezi Komutanlığı'nın hava ve deniz ekiplerinin A B D gemisini takip ve gözlem amacıyla bölgeye gönderildiğini ve gemiye bölgeyi terk etmesi uyarısı yapıldığını aktardı. Tian, Çin'in Güney Çin Denizi'ndeki adalar ve komşu sular üzerinde tartışılmaz bir egemenliğe sahip olduğunu vurgulayarak, P L A Güney Harekat Merkezi Komutanlığı birliklerinin ulusal egemenlik ve güvenliğin yanı sıra bölgede barış ve istikrarı kararlı şekilde korumak için her zaman yüksek alarmda kalacaklarının altını çizdi. Tian, Çin'in egemenlik iddiasında bulunduğu karasularına izinsiz giren A B D'ye ait savaş gemisini uzaklaştırdığını söyledi. Ancak bölgede tansiyon geçtiğimiz günlerde yedi Çin uçağı ve bir A B D keşif uçağının pazar günü Tayvan'ın hava savunma tanımlama bölgesinin güneybatı köşesinde karşı karşıya gelmesiyle yine yükselmişti. A B D, Güney Çin Denizi'ne giren birlikleri için rutin konuşlandırma dedi ve Çin uçuşlarını eleştirdi. Tayvan, A B D faaliyetleri hakkında nadiren kamuoyuna açıklama yapıyor. Diplomatik kaynaklar, A B D Silahlı Kuvvetleri'nin sık sık Tayvan Boğazı'ndan geçtiğini ancak Tayvan'ın daha önce kamuoyuna bu tip açıklamalar yapmadığını belirtti. Tayvan Savunma Bakanlığı iki J on saldırı uçağı, dört J on bir avcı uçağı ve bir Y sekiz keşif uçağı olmak üzere toplam yedi Çin uçağının Pratas Adaları yakınlarında A B D kuvvetleriyle aynı sulara uçtuğunu söyledi. Açıklamada Çin'in ihlalinin ardından Tayvan savaş uçaklarının bölgeye sevk edildiği ve uçaklara telsizle uyarı yapıldığı ifade edildi. Bakanlığın A B D güçlerine dair detay vermemesi ise dikkat çekti. Çin, geçtiğimiz haftalarda Güney Çin Denizi'nde bir tatbikata giriştiğini resmen duyurdu. Reuters, gövde gösterisinin A B D uçak gemisinin bölgeye ulaşmasından hemen sonra gerçekleştiğini bildirdi.
Tayvan, U S S Theodore Roosevelt uçak gemisinin tartışmalı Güney Çin Denizi'nde bulunduğu sırada en az on beş uçağın hava sahasını ihlal ettiğini açıkladı. Çin jetlerine karşı Tayvan savaş uçakları da havalandı. Analistler, Çin'in gövde gösterisiyle Joe Biden'ın Tayvan'a vereceği desteğin seviyesini test ettiğini belirtiyor. B B C Tayvan muhabiri Cindy Sui, Biden için güçlü bir mesaj verildiğini aktarıyor. B B C muhabirine göre Pekin yönetimi arka bahçesi gibi gördüğü bölgede jetlerini uçurarak aynı zamanda Tayvan lideri Tsai Ing-wen'e de bir uyarı gönderiyor. Sürekli olarak Çin tehdidi altında yaşayan Tayvan, geçen hafta ülkenin kuzeyindeki Hsinchu'da bir tatbikat düzenlemişti. Tankların yanı sıra havan ve zırhlı araçlarında yer aldığı tatbikat, A B D'nin başkenti Washington'daki görev değişiminden saatler öncesinde gerçekleşmişti. Tayvan ve Çin hayli fırtınalı geçen iki bin yirmi yılını geride bıraktı. Eylül ayında savaş uçaklarıyla birbirlerine meydan okudular. Birkaç hafta geçmeden resmi televizyon bu kez dünyanın yüreğini ağzına getiren görüntüleri ekrana getirdi. Çin ordusu komşu ülke Tayvan'ın işgalini prova eden bir tatbikata girişti. Amerikan Washington Post gazetesi, Çin, Tayvan'ı yeni video görüntüsüyle tehdit etti başlığıyla haberi sundu. Adanın kıyısına çıkarma yapan Çin birliklerinin gerçek mermiler kullandığı bildiriliyor. iki dakika otuz saniyelik kayıtta havalanan helikopterlerden de yine füzeler ateşlendi. Su altında gerçekleşen patlamalar, ateş açan tanklar, karadan fırlatılan onlarca füze video kaydında dikkat çeken ayrıntılar arasında. İngiliz basını bölgedeki fay hatlarını tetikleyen çok boyutlu tatbikat görüntüsünün Çin'in güneyindeki Fujian ve Guangdong eyaletlerinde kaydedildiğini aktarıyor. A B D'li üst düzey ismin Tayvan'ı ziyaret etmesiyle Eylül ayı ortasında bölgede gerilim zirveye çıkmıştı. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın en üst düzey diplomatı Keith Krach'i taşıyan uçak, Çin'in bağımsızlığını tanımadığı Tayvan'a indi. Çin Savunma Bakanlığı Sözcüsü Ren Guoqiang, Tayvan'ı Çin'i kontrol etmek için kullanmak veya kendini geliştirmek için yabancılara güvenmeye çalışmak hayal kurmaktır. Ateşle oynayanlar yanacak, dedi.